Düş Ses ile Zihin Yankıları'ndan herkese merhaba. Bahar mevsimine giriş yaptık. Hava sıcaklıkları artmaya başladı. Hoş, geçtiğimiz gün okuduğum bir habere göre tüm dünyada Şubat ayı son elli üç yılın en sıcak ayı olarak kayıtlara geçmiş. Küresel iklim krizi geliyor diye uyarılar yapan ve eylem planlarının oluşturulması gerektiğini söyleyen bilim insanlarının dedikleri zamanlar artık geldi. bin dokuz yüz doksanlardan bu yana her yıl yaklaşan bu durumla ilgili bilgiler kamuoyuna açıklanıyor. Küresel iklim krizi ile ilgili iki bin on beş yılında imzalanan Paris Anlaşması'na katılan yüz doksan altı ülke var. Bunlardan biri Türkiye. Bu anlaşmaya göre iklim değişikliği ile mücadelede ortak bir çaba gösterilmesi amaçlanmakta. Paris Anlaşması'nın ana hedefi küresel ısınmayı iki santigrat derece altında tutmak ve mümkünse bir buçuk santigrat derece ile sınırlamak. Ayrıca sera gazı emisyonlarını azaltmak da var. Her ülke kendi ulusal katkılarını belirleyerek bu hedeflere ulaşmada taahhütte bulunmuş. Ülkeler belirlenen hedeflere ulaşmak için düzenli olarak güncellenen ulusal katkılarını sunmakta ve bunları izlemekte. Türkiye'de Akdeniz Koruma Derneği iki bin on beş yılından bu yana Gökova Körfezi'nde, iki bin yirmi yılı itibariyle ise Fethiye Göcek ve Kaş Kekova deniz koruma alanlarında yüzeyden kırk metre derinliğe kadar her beş metrede deniz suyu sıcaklık ölçümleri yapıyor. Bu izleme çalışmaları her sene derinlere doğru deniz suyu sıcaklığının arttığını gösteriyor. İklim değişikliği nedeniyle artan deniz suyu sıcaklıklarının deniz çayırları başta olmak üzere biyolojik çeşitlilik ve istilacı tür baskısı hakkında öngörüler ve koruma planlamalarının yapılmasına katkı sağlıyor. Konuyla ilgili araştırmalar yaparken Türkiye Şehircilik ve Çevre Bakanlığı'nın iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz strateji planını açıkladığı rapora göz attım. Hedef sıfır emisyon. Uygulanabilecek mi? İşte orası muamma. Malum Türkiye'deki çevresel felaketler hız kesmeden devam ediyor. En son Erzincan'da altın madeni çalışmalarında tonlarca siyanür toprağa karıştı. Bunun haricinde her yıl ciğerlerimiz olan orman yangınlarıyla hektarlık alanlar yanıyor. Ne hikmetse de sonra o alanlarda oteller görüyoruz. Bazı ormanlar içinse imar kararları alınıp yok edilmeye çalışıyor. Köylüler direnişte haberlerini görüyoruz. Özel koruma alanları artık özel değil. Hal böyle olunca da açıklanan strateji planları geçerli olacak mı diye düşünüyorum. Evet, konumuza geri dönelim. Bahar mevsimiyle beraber günler uzamaya başladı. Gün ışığından daha fazla yararlanacağız. Günlük yaşantımızda ışık, renkleri, nesneleri ve çevremizi algılamamıza katkı sağlayan temel bir unsur. Ancak ışığın aslında nasıl davrandığını hiç düşündük mü? Işık bir gökkuşağının renklerini nasıl oluşturur? Neden gökyüzü mavi görünür? Gözlük camları ve prizmalar ışığı nasıl bükerek görsel bir şölen yaratır? Bu soruların cevapları ışığın dalga boyu teorisinde yatıyor. Evet, Düş Ses ile bu hafta ışığın dalga boyu teorisini keşfedeceğiz. Hazırsanız bu gizemli ve renkli dünyaya birlikte dalalım. Düş Ses ile yolculuğumuza başladık.
Antik Mısır ve Mezopotamya uygarlığında ışıkla ilgili gözlemler ve inançlar hakkında bilgilere rastladık. Antik Mısır'da güneşin tanrısal bir öneme sahip olduğuna inanılıyor. Mesela güneş tanrısı Ra, Mısır mitolojisinde önemli bir figür. Güneşin hareketleri ve ışığı birçok dini ritüel ve gözlemde büyük bir role sahip. Tapınaklar ve piramitler gibi yapılarda güneş ışığını özel bir şekilde kullanmaya çalışmışlar. Mısır ve Mezopotamya uygarlıkları güneş ve ay hareketlerini gözlemleyerek astronomiye katkıda bulunmuşlar. Ayrıca özellikle tarım için mevsimleri belirlemek adına güneşin hareketlerini takip ettikleri bilgisini paylaşalım. Her iki uygarlıkta ışığın doğası, mistik ve dini inançlarla bağlantılı. Güneşin doğuşu ve batışı, yeniden doğuş ve ölüm temalarıyla ilişkilendirilirmiş. Düş Ses ile yolculuğumuzda Antik Yunan dönemindeyiz. Bu dönemde Antik Yunan filozoflarının ışıkla ilgili düşünceleri oldukça farklılıklar içeriyormuş. Empedokles, ışığın göz tarafından yayıldığını savunarak görme olayını açıklamaya çalışmış. Empedokles'e göre göz, görme işlevini yerine getirmek için bir tür görme ışığı yayıyor. Sırada Öklit var. Işığın düz çizgiler boyunca yayıldığını ve yansımanın bu çizgilerin yüzeylerle etkileşimi sonucu gerçekleştiğini savunmuş. Öklid'in bu çalışmaları ışığın temel optik özelliklerini anlamada önemli bir adım olmuş. Aristoteles'in ışık teorisinde ise ışığın iki farklı türü olduğunu düşündüğünü görüyoruz. Gözden yayılan görme ışığı ve nesnelerden yansıyan görünür ışık. Ancak bu teori zaman içinde eleştirilmiş ve bilimsel açıklamalarla yer değiştirmiş. Son olarak Arşimed'in çalışmalarına değinelim. Arşimed, ışığın yansıma özelliklerini inceleyerek yansıma yasalarını geliştirmiş. Bu çalışması ışığın matematiksel bir açıklamasına doğru atılmış önemli bir adım. Düş sesiyle yolculuğumuzda Orta Çağ dönemindeyiz. Orta Çağ boyunca İslam dünyasındaki bilim insanları diğer dönemlerdeki çalışmaları geliştirmişler. Optik ve ışıkla ilgili konularda önemli çalışmalar yapılmış. Alhazen, ışığın kırılma ve yansıması üzerine detaylı çalışmalar yaparak optik alanında önemli ilerlemelere katkı sağlamış. Optik Kitabı adlı eseri özellikle ışığın yansıma ve kırılma üzerine bilimsel bir temel oluşturmuş. Bu dönemde ışıkla ilgili diğer düşüncelere bakacak olursak, Augustinus ışığın içsel bir kaynaktan değil, nesnelerden geldiğini savunmuş. Ona göre ışık nesneler tarafından yayılan bir tür görünürlüktü ve ışık göz tarafından içeride oluşturulan bir şey değildi. Bir diğer düşünce Ptolemeik astronomi. Ptolemeus'un optikle ilgili eserleri, özellikle gözle ilgili bölümleri daha fazla ilgi çekmeye başlamış. Bir diğer düşünür Roger Bacon, ışığın doğası ve renklerle ilgili teoriler üzerine çalışmış. Ancak dönemde bilimsel yöntem ve deneylerin sınırlı olması kesin ve tutarlı teorilerin gelişmesini engellemiş. Orta Çağ'da ışık sıklıkla maneviyatla ilişkilendirilmiş. İlahi aydınlanma olarak adlandırılan bir düşünce akımı, Tanrı'nın ışığının insanları aydınlatması ve anlamalarını sağlaması fikrini içeriyormuş. Bununla beraber ışık sıkça dini sembollerle de bağdaşlaşmış. Aydınlık bir alan Tanrı'nın varlığını veya ruhsal aydınlanmayı simgeliyormuş. Katedrallerdeki vitray pencereler ve diğer mimari unsurlar ışığı dini anlamlarla kullanmaya yönelik örnekler. Bazı gnostik düşünürler ışığı bir tür ilahi bilgi ve aydınlanma olarak görmüşler. Gnostisizm mistik bir dünya görüşüne sahip olup ışığı ruhsal bir kavrayışın sembolü olarak ele almış. Düş sesiyle yolculuğumuzda on yedinci yüzyıldayız ve önemli bir noktadayız. Christian Huygens bin altı yüz yetmiş sekiz yılında dalga boyu teorisini öne sürerek ışığın davranışını açıklamak için bir dizi önemli adım atmış. Huygens'ın ışığı dalga boyu teorisini geliştirmesine dair temel noktalar ise şunlar. Birincisi Huygens ilkesi. Işık üzerine tez adlı eserinde ışığın yayılma şeklini açıklamak için Huygens ilkesini ortaya atmış. Bu ilkeye göre her noktasal bir dalga kaynağı kendisinden çıkan birincil dalga cephesini oluşturur. Bu noktalardan çıkan ikincil küresel dalgalar birbirlerine doğru ilerler ve birleşir. Huygens ilkesi dalga boyları arasındaki interferansı ve dalga yayılma davranışını açıklamak için kullanılır. İkincisi difraksiyon. Huygens ışığın kenarlardan geçerken bükülmesini ve yayılmasını açıklamak için difraksiyonu da inceler. Kenardan geçen ışık Huygens ilkesine göre her noktadan küresel bir dalga yaratır ve bu dalga cepheleri kesiştiklerinde bükülme ve yayılma fenomenini açıklar. Üçüncüsü renk ayrımı. Huygens dalga boyu teorisini renklerin oluşumuyla da ilişkilendirir. Farklı dalga boylarına sahip ışık farklı renkler olarak algılanır. Renklerin oluşumu farklı dalga boylarının farklı şekillerde bükülmesi ve interferansı sonucu meydana gelir. Son olarak dalga teorisi ve interferans. Huygens ışığın dalga boyu teorisini kullanarak interferansını açıklar. Işığın farklı dalga boylarının birleşimi bazı bölgelerde güçlendirme, konsantrasyon ve bazı bölgelerde zayıflama, eksilme ile sonuçlanabilir. Yine bu dönemde Isaac Newton ışığın parçacık teorisini savunuyor. Prizmadan geçen ışığın renklerine dair deneyler yaparak renklerin ışığın içinde bulunan farklı parçacıkların farklı şekillerde bükülmelerinden kaynaklandığını ileri sürmüş. Huygens ve Newton arasında dalga parçacık çekişmesi uzun bir süre devam etmiş. Bu dönemde yaşanan bu çekişmeler ve tartışmalar ışığın doğası üzerine daha kapsamlı bir anlayışın evrimine katkıda bulunmuş ve modern optik bilimine doğru ilerlemiş. Yolculuğumuzda on dokuzuncu yüzyıldayız. Thomas Young çift yarık deneyi gibi deneylerle ışığın dalga özelliklerini desteklemiş. Young, dalga teorisini güçlendirmiş ve bir dalgaların üstüne dalgalar konseptini öne sürmüş. Augustin Fresnel dalga teorisini matematiksel olarak geliştirmiş ve ışığın dalga özelliklerini anlamak için çeşitli deneyler yapmış. Özellikle difraksiyon ve kırınım üzerine olan çalışmaları dalga teorisinin gücünü göstermiş.
James Clerk Maxwell, elektromanyetizma teorisini geliştirerek elektromanyetik dalgaların ışık hızında yayılacağını öne sürmüş. Bu teori elektromanyetik dalgaların ışığın bir türü olduğunu ortaya koymuş ve dalga teorisini güçlendirmiş. Sırada Albert Einstein fotoelektrik etki üzerine yaptığı çalışmalarla ışığın parçacık özelliklerini vurgulamış. Bu, ışığın hem dalga hem de parçacık özellikleri taşıyabileceği kavramını güçlendirmiş. Işığın dalga boyu teorisini daha da rafine etmiş ve dalga parçacık ikiliğini anlamamıza yardımcı olmuştur. yirminci yüzyılın başlarında kuantum mekaniği ve özel görelilik teorilerinin gelişimiyle birlikte ışığın doğası üzerine daha kapsamlı bir anlayış oluşturmuş. Işığın dalga boyu teorisinin gelişimini adım adım takip ettik. Günümüzdeki son durumuna gelmeden önce bu teorinin tanımını yapalım. Işığın dalga boyu teorisi, ışığın dalga hareketi olarak yayıldığı bir teoridir. Bu teori, ışığın elektromanyetik dalgaların bir formu olduğunu ve bu dalgaların belirli bir dalga boyuna sahip olduğunu öne sürer. Işığın dalga boyu bir dalga periyodu boyunca geçen mesafeyi ifade eder ve genellikle nanometre cinsinden ölçülür. Işığın dalga boyu teorisinin temel özellikleri ise şu şekildedir. Birincisi, dalga yayılması. Işığın dalga boyu teorisi, ışığın bir kaynaktan dalga olarak yayıldığını savunur. Bu özellikle ışığın yayılma, kırılma ve yansıma gibi optik olayları açıklamak için kullanılır. İkincisi, interferans ve difraksiyon. Dalga boyu teorisi ışığın dalga özelliklerini vurgular. Bu özellikle interferans, dalga zirvelerinin ve çukurlarının birleşimi ve difraksiyon, ışığın bir engel etrafında yayılması gibi fenomenleri anlamada kullanılır. Üçüncüsü, renk ve dalga boyu ilişkisi. Farklı dalga boyları insan gözü tarafından farklı renkler olarak algılanır. Bu, dalga boyu teorisinin renklerin oluşumunu açıklamada etkili olduğunu gösterir. Son olarak materyallerle etkileşim. Işığın materyallerle etkileşimi dalga boyu teorisi kullanılarak açıklanır. Örneğin bir ortamdan diğerine geçişte ışığın kırılması ve yansıması dalga boyu teorisi temel alınarak anlaşılır. Günümüzde ışığın dalga boyu teorisi hala temel bir kavramdır ve birçok optik fenomeni başarılı bir şekilde açıklamaktadır. Kuantum mekaniği ve elektromanyetik teorilerdeki ilerlemeler ışığın hem dalga hem de parçacık özelliklerini anlamamıza katkıda bulunmuştur. Bazı önemli gelişmeler ise şunlar. bir. Dalga parçacık ikiliği. Işığın dalga parçacık ikiliği, dalga teorisi ve foton kavramının birleşimiyle daha iyi anlaşılmaktadır. Işığın foton adı verilen parçacıklardan oluştuğu ve bu parçacıkların bir elektromanyetik dalga olarak davrandığı kabul edilmektedir. İkincisi, kuantum elektrodinamiği. Kuantum elektrodinamiği, ışığın etkileşimlerini matematiksel olarak modelleyen ve elektromanyetik kuvveti açıklayan bir kuantum alan teorisidir. Bu teori, Işığın dalga patika özelliklerini bir araya getirir. Üçüncüsü optikte gelişmeler. Nano optik, fotonik kristaller ve metamalzemeler gibi alanlardaki gelişmeler ışığın dalga boyu teorisinin uygulama alanlarını genişletmiştir. Bu çalışmalar ışığın materyallerle etkileşimini kontrol etme ve yeni optik cihazlar geliştirme konusunda ileri adımlar sağlamıştır. Dördüncüsü kuantum optik ve kuantum bilgi işleme. Kuantum optik, kuantum mekaniği ve elektromanyetizma teorilerini birleştirerek kuantum ışık alanları ve optik cihazlarını inceleyen bir alandır. Bu alan, kuantum bilgi işleme ve kuantum iletişimi gibi geleceğin teknolojilerinin gelişimine katkıda bulunmaktadır. Son olarak da optikte Quantum Walks ve kuantum simülasyon. Quantum Walks, kuantum mekaniğini kullanarak ışığın yayılma ve etkileşim modellerini anlamaya yönelik bir yaklaşımdır. Bu, karmaşık fiziksel sistemleri simüle etmek, çeşitli uygulamalarda kullanmak için potansiyel sağlar. Bu gelişmeler ışığın doğası hakkında anlayışımızı derinleştirmiş ve optik alanında çeşitli uygulama alanlarının gelişmesine öncülük etmiştir. Işığın dalga boyu teorisi modern fiziğin temel taşlarından biri olmaya devam etmektedir. Düş ses ile sona doğru yaklaşıyoruz. Bölümün başında ışığın dalga boyu teorisinin günlük yaşamımızdaki yansımalarını içeren sorular sormuştuk. Sırada bu soruların cevaplarında. Gökkuşağının oluşumu. Gökkuşağı, güneş ışığının yağmur damlalarına çarpması ve içlerindeki su damlalarının farklı dalga boylarına ayrılması sonucu oluşur. Işık damlalar içinde kırılır, yansır ve içsel olarak yansıyarak gökkuşağını oluşturur. Farklı dalga boylarındaki renkler farklı açılarda gözlemlenir. Bu da renkli bir halka oluşturur. İkinci sorumuzun cevabı gökyüzünün rengi. Güneş ışığının atmosferdeki gaz moleküllerine çarptığında saçılmasıdır. Atmosferdeki moleküller kırmızı ve sarı gibi uzun dalga boylarını daha az saçar. Bu nedenle gökyüzü mavi renkte görünür. Bu fenomen Rayleigh saçılması olarak adlandırılır. Sırada son sorunun cevabında. Gözlük camları ve prizmaların etkisi. Gözlük camları ve prizmalar ışığın kırılma ve yansıma özelliklerini kullanarak görsel efektler oluşturur. Gözlük camları güneş ışığının belirli dalga boylarını filtreleyerek gözleri korur veya kontrastı arttırır. Polarize camlar ise düzensiz dağılan ışığın bir kısmını engeller. Bu da yansımaları azaltır ve net görüş sağlar. Prizmalar ışığı kırmak ve yansıtmak için kullanılır. Bir prizmanın içinden geçen beyaz ışık dalga boylarına bağlı olarak ayrılır ve renkli bir spektrum oluşturur. Her gün aynada baktığımız yüzlerimiz, ışığın yansıması ve yansıma. Ayna yüzeyleri ışığı tamamen yansıtarak görüntüleri oluşturur. Yansıma, ışığın bir yüzeyden düzgün bir açıyla geri yansımasını ifade eder. Yansıyan ışığın yolu aynanın eğimine ve geliş açısına bağlı olarak değişir. Bu nedenle aynalardan ve diğer yansıtıcı yüzeylerden gelen ışık görüntüde farklı şekillerde yansıyabilir.
Düş Ses ile artık sondayız. Işığın dalga boyu teorisi günlük yaşantımızın bir parçası. Lisede gördüğümüz fizik dersinde de aynalar konusunu hatırlarsınız. Çukur aynalar, tümsek aynalar vardı. Benim fizik dersiyle aram çok iyi değildi. Bazı fizik konularını severken bazılarını ise sevmezdim. Bunun sebebi dersi anlatan hocalardan kaynaklı olabilir ya da benden de kaynaklı olabilir. Çok emin değilim. Ancak aynalar konusunu anlatan hocamı ise hala hatırlıyorum. Konuyu anlatırken her cümlenin sonunda tamam mı diye bir ek ile bitirirdi. Işık için bahsettiğim kırılmalar ve yansımalar konusunun hayatımda da etkili olan iki kavram olduğunu düşünüyorum. Kelimeleri sadece temel anlamlarıyla kullanmıyoruz. Kalbim kırıldı, bana kendi duygularını yansıtıyor, yansıtmıyor gibi cümleler kurabiliyoruz. Üzüldüğümüzü ya da bir konuda rahatsız olduğumuzu anlatabilmek için etkili bir kelimeyi seçiyoruz. Mesela kalbim kırıldı, buna iyi bir örnek. Heyecanlandığımızda kalbim yerinden fırladı cümlesini kurabiliyoruz. Kırılıyoruz, kırılmalarımızı yansıtıyoruz. Ya da tam tersi başkalarını kırıyoruz, başkalarına da farklı durumları yansıtıyoruz. Her ikisinde de sonuçlar farklı gelişiyor. Işık kadar etkisi yoğun mu? Cevabını ben de bilmiyorum. Sizlerin düşüncelerinizi ve duygularınızı ifade etme şekilleriniz nasıl? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Düş Ses ile Zihin Yankıları'ndan bu hafta bu kadar. Gelecek bölümde merakla yola çıkacağımız yeni keşfimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.